Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Revolve Cut e, komutu, ardından e, diş açma komutu arkadaşlar. E, iki farklı yöntemle öğreteceğim size diş açmayı. Aynı zamanda arkadaşlar bir de e, son olarak da malzeme atamayı. Yani biliyorsunuz her çizdiğimiz parçanın aslında bir malzemesi olması gerekiyor. Farklı tipte malzemeler var. Bunlar nelerdir? Nereden açılması gerekiyor veya nasıl atılması gerekiyor? Bunların hepsini arkadaşlar sizinle beraber bu derste e, öğrenmiş olacağız. Evet. İlk başta yapmış olduğumuz çizim arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz üzere tam şu birleşim yerinde bir tane revolve cut dediğimiz arkadaşlar şurayı kesip çıkaracağız. Bir yuvarlatma yapacağız arkadaşlar. Bunun için çok basit aslında. Bakın R iki yarı çapında, yani dört çapında bir tane çemberimiz var burada. Yarım dairelik bir şey var burada. Çizim var burada arkadaşlar. Dolayısıyla biz buraya bir tane şekli çizip burada arkadaşlar ne yapmamız lazım? Boşaltma yapmamız gerekiyor. Hemen deneyelim. İlk etapta arkadaşlar tam ortasından itibaren bir tane benim e, bir düzleme ihtiyacım var. Bunun için de kullanacak olduğum plane, yani düzlem komutum var. İlk önce bu noktayı seçiyorum, bu yüzeyi, ardından diğer yüzeyi seçtiğimde tam ortasına arkadaşlar bir tane düzlem atamış oluyor. OK dediğimde ve şuradaki düzlemi de büyüttüğümde görmüş olduğunuz üzere tam orta noktasına itibaren bir tane ne olmuş oluyor? Düzlemi olmuş oluyor. Sketch'te yeni bir taslak açıyorum ve dik bakmasını istiyorum. Şimdi burada temel noktam şurası. Bir tane center line çizmem lazım. Şöyle rastgele çiziyorum. Uzunluğunu rastgele çiziyorum. Ardından arkadaşlar bir tane çember çizeceğim. Çemberimin görmüş olduğunuz üzere tam üst noktadan itibaren olmasını istiyorum. Parçanın üst noktasına bunu sabitledim. Ardından Smart Dimension'la arkadaşlar çemberimin çapı dört olacak demiştim. Ardından arkadaşlar buraya tam sıfıra sıfır olacaktı. Burası da iki olacak. Şimdi şu bir yuvarlağı görmüş olduğunuz üzere tam ortasından geçen bir tane de eksen çizgim var. Features, Revolved Cut, döndürerek kesme komutum var. Bakın bir çemberi kendi otomatikman yakaladı. Line bir. Ardından üç yüz altmış derecede arkadaşlar burayı kesip çıkartıyor. OK dediğimde arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burası boşalmış oldu. Şimdi e, ikinci kısımdayız. Şuraya bir tane arkadaşlar e, vida açacağız. Bunun için iki farklı komutum var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Hole Wizard'ın altında Thread dediğimiz diş açma komutu. Bunun için mesela seçtiniz veya fark etmez seçmediniz. Seçtim ben en dış yüzeyi. Ardından Thread diyorum arkadaşlar.
Burada Metric Top. Bakın şu alt kısımda Edge olarak seçtim burayı. Alt kısımda arkadaşlar Metric Inch Die, Metric Die, Metric Top. Metric Top olarak seçtim arkadaşlar. Ve burada alt kısımda e, deliğimizi deldik ya dokuz nokta beş ile. Metrik on iki, bakın burada bir yirmi beş, bir buçuk, bir yetmiş beş var. bir yirmi beş olarak ben daha önce belirlemiştim orayı. Up to selection yüzeye kadar olacak bu. Hangi yüzeye kadar? Bu yüzeye kadar yapalım dedik. Ve arkadaşlar bakın döndürme eksenim bu şekilde olmuş oldu. Burada tabii ki siz blind'la istediğiniz şekilde veyahut da revolution'la kaç adet e, tur atacaksa dönme sayısına göre, ama ben up to selection yüzeye kadar olacağı için, yani şu yüzeye kadar e, bana dişimi aç dedim ona. Ardından arkadaşlar e, specification'ları var. E, sağ diş şu anda arkadaşlar. Bir de bunun sol diş var. Yani dönme yönü tam tersi olacak. Shaded Preview, Wireframe Preview. Burada e, siz arkadaşlar şeyi ayarlayabilirsiniz kalitesini. Ben Shaded olarak seçtim. Burada OK dediğimde arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere vidam oluşmuş oldu. Bu birinci yöntem arkadaşlar. Ben genelde bunu tercih etmiyorum, onu da söyleyeyim. İkinci yöntem de, çünkü teknik resimde arkadaşlar biraz karmaşıklık çıkabiliyor. Bir parçada eğer örnek vereyim üç yüze yakın veyahut da iki yüz tane veya yüz tane veya elli tane, sizin bilgisayarınızın özeline göre değişiyor arkadaşlar. Bir e, diş varsa, vida varsa arkadaşlar ve bunu siz e, Hole Wizard'ın altında Thread komutuyla yaptıysanız arkadaşlar çok ciddi şekilde döndürürken kasabiliyor. Dolayısıyla e, sıkıntı oluşabiliyor. O yüzden ikinci bir diş açma komutum var. Bu da Insert. Burada File, Edit, View, Insert. Alt kısma doğru indiğimde Annotations. Burada Cosmetic Thread seçiyorum. Seçtikten sonra arkadaşlar karşıma bir ekran çıkıyor. Bu ekranda standartlar var. İşte None, A N S I Inch, A N S I Metric. Burada ben A N S I Metric'i seçiyorum. Machine Threads genelde seçilir arkadaşlar. Bu genelde e, boru dişleri için kullanılan Straight Pipe Tapped Thread arkadaşlar. Machine Thread seçiyorum. Benim neydi ölçüm? Metrik on iki çarpı şöyle bakalım bir yirmi beşti. Metrik on iki bir yirmi beş aynen budur.
Ardından deliğimi seçiyorum arkadaşlar. Deliğimi seçtikten sonra burada up to next diyor. Bir sonraki yere kadar diyor. Bir sonraki düzlem neresi arkadaşlar? Şurası. Buraya kadar kendisi arkadaşlar otomatikmen OK dediğimde vidayı aslında açtı. Evet. Şu anda dışında bir tane farazi bir çember var. Bakın üzerine geldiğimde Cosmetic Thread bir diyor. Ama e, herhangi bir şekilde bir vida olduğunu çok göremiyorsunuz. Bunun için de arkadaşlar Options seçeneğine girdiğimizde Options, Document Properties, Detailing, Document Properties, Detailing, Shaded Cosmetic Threads arkadaşlar. Ve OK. Gölgeli bir şekilde dişimizi de burada görebilirsiniz. Evet. Bu da arkadaşlar ikinci bir komut olmuş oldu bugün için. Üçüncü olarak arkadaşlar malzeme ataması. Dediğimiz gibi her malzemenin arkadaşlar, her çizmiş olduğumuz parçanın bir malzemesi bulunuyor. Bakın burada ürün ağacında olan kısımda materyal yazıyor. Malzeme yani. Not specified. Henüz tanımlanmamış. Buraya gelip sağ klik yapıp bakın burada sağ klik yaptığımda direkt ben altta plain carbon steel, cast alloy steel, A B S, malleable cast iron, bin altmış alloy brass. Bazılarını Türkçe kullandığı için bunlar Türkçe. Ben e, size dersimin ilk haftasında söylediğim gibi genelde arkadaşlar e, ben İngilizce olarak kullanılmasını tavsiye ediyorum. Edit material diyorum arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar materyal kısmının altında SolidWorks D I N materyal var. D I N biliyorsunuz Alman standartları. SolidWorks materyal var. Genelde bu tercih ediliyor arkadaşlar. SolidWorks materyalin altını yani oku tıkladığımda altında bir sürü malzeme seçeneği bana sunuyor. Gayet de arkadaşlar konfigürasyonu yüksek bir e, kütüphane diyebilirim. Steel diyor. Steel çelik. Peki hangi çelikler var? Arkadaşlar sade karbonlu çelikten paslanmaz çeliğe kadar e, veyahut da galvanize çeliğe kadar, krom çeliğe kadar hepsi bulunuyor. Temelleri bulunuyor. I C bin yirmi, I C üç yüz dört östenetik paslanmaz çelik mesela. Ve I C üç yüz on altının farklı tipleri, dört bin yüz otuzun farklı tipleri. Yapacağınız işleme göre veya diyelim ki ben size bir ödev verdim, bir proje verdim. Bu projeye göre malzeme ataması da örnek vereyim I C bin yirmi dedim. Veyahut da bin altmış karbon steel dedim gibi, cast carbon steel, cast alloy steel dedim. Veyahut da ferritik paslanmaz çelik dedim gibi.
Bu çelik kısımdı. Iron demir, demir, e, dökme demir kısmı var arkadaşlar. Burada da yine dört tane, beş tane falan e, farklı tipte dökme demir seçeneği sunuyor bize. Alüminyum alloys. Biliyorsunuz alüminyum serisi arkadaşlar bin serisi, iki bin serisi, üç bin, beş bin, yedi bin serisi. Bakın bir de burada alümina var. Alümina aslında seramik tipte bir malzemedir. E, burada aynı şekilde tanımlanmış durumda. Seçtiğiniz malzemeler arkadaşlar burada görmüş olduğunuz üzere her malzemenin kendisine ait bir elastikiyet modülü vardır. Poisson oranı vardır. Ee, bir e, öz kütle ağırlığı vardır. Yani burada aslında siz de bir konfigürasyon yapıp bu konfigürasyonu arkadaşlar e, oluşturup kendiniz de buraya yeni bir malzeme ataması yapabilirsiniz. Copper alloy, copper bakır, bakır tipleri, titanyum alaşımları, zirkonyum, diğer işte moneldi, magnezyumdu, plastikler gayet geniş, diğer e, metaller, berilyum, kobalt, nikel, titanyum, tungsten, zirkonyum, diğer e, non-metalsler yani metal olmayanlar, hava, cam, grafit, rubber, su, fiberglass malzemeler, karbon fiber malzemeler, silikon malzemeler, rubber malzemeler ve ahşap malzemeler. Evet, gayet geniş bir ürün gamına sahip arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ben burada bu parça için arkadaşlar bir malzeme ataması yapayım. Bu malzeme ataması da Monel dört yüz olsun. Monel dört yüz arkadaşlar e, gayet işlenmesi zor bir malzeme. E, dayanıklı bir malzeme. E, genelde uçak türbinlerinde bazen kullanılabiliyor. E, egzoz bileşenlerinde kullanılabiliyor. E, biraz pahalı bir malzeme diyebilirim. Monel R dört yüz dedim. Apply diyorum. Bakın malzeme hemen direktmen şekli değişti. Close diyorum. Monel R dört yüz. Burada çizmiş olduğunuz, yapmış olduğunuz şekli olarak, şekli göre arkadaşlar ne yapıyor? E, malzeme ataması yapıyor. Son olarak bir komut daha size göstermek istiyorum. Gayet basit bir komut. Feature Sketch Mark Evaluate arkadaşlar. Evaluate'de Mass Properties derseniz çizmiş olduğunuz malzemenizin, parçanızın atamış olduğunuz malzeme cinsine göre ağırlığını rahatlıkla burada görebilirsiniz. Çizmiş olduğunuz şeklin, parçanın Monel dört yüze göre ağırlığı bin dört yüz kırk dokuz nokta sıfır nokta şey sıfır bir gram arkadaşlar. Burada aynı şekilde e, bu almış olduğunuz Bu tip e, arkadaşlar bir çıktı da print deyip de bunu da arkadaşlar P D F formatında veyahut da farklı bir e, formatta tamam deyip kaydedip arkadaşlar buradaki özelliklerin hepsini arkadaşlar alabilirsiniz. Ataletlerin hepsini, momentlerin hepsini, e, merkez noktasının e, tam e, itibariyle şeyini, e, kaç milimetre olduğu merkezinin ve hacmini, ağırlığını rahatlıkla arkadaşlar buradan öğrenebilirsiniz. Evet. Malzeme ataması da bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu ve esen kalın.